Ahmet Bey, İTHİB olarak düzenlediğiniz Texhibition İstanbul bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde yoğun bir katılımla başladı. Fuarın detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz? Bizi neler bekliyor bu fuarda?
7. defa kapılarını açtı. 500'ün üzerinde katılımcı firmamız var. 25 bin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz 125 ülkeden. Tabii gururluyuz. Böyle bir fuarı yapabilmek, buna ev sahipliği yapabilmek hakikaten gurur verici. İlk başından beri firmalarımız çok destek oldular, sağ olsunlar. Zaten hep ben onu söylüyorum, bu sektörün kendi düzenlediği bir fuarı, sahibi sektör. Nitelikli bir şekilde büyümesini öngörüyoruz. Bizim için nitelik çok daha önemli. Zaten 5 salonda gerçekleştiriyoruz biliyorsunuz. Yoğun bir talep var. Yüzlerce firmamızı alamıyoruz. Hem yerimiz sınırlı hem de komiteden geçmesi gerekiyor firmalarımızın. Biliyorsunuz sektörde biraz zorlu bir süreçten geçiyor. Maliyetler açısından zorlandığımız bir dönem yaşıyoruz. Hem 2024 hem 2025'te de böyle başladı. Önümüzdeki süreçte biraz döviz kurlarının desteklemesiyle ümidimiz sektörün ihracatını artırmak yönünde. Onun için de bu tür fuarlar önemli. Sektörümüzün ihracatını artırma noktasında en önemli şeylerden bir tanesi fuarlar. Burası da milli bir fuar niteliğinde, kendi fuarımız. O açıdan konsantrasyonumuzu Texhibition'a vermiş durumdayız.
Peki yurt dışında da birçok milli katılım organizasyonu düzenliyorsunuz. Peki Texhibition İstanbul'u bu uluslararası fuarlarda konum olarak nerede görüyorsunuz?
Texhibition İstanbul biliyorsunuz daha 4. yılındayız. Çok kısa sürede hakikaten çok iyi yerlere geldi. Birçok fuarı geçti. Şu anda dünyada alanında en büyük fuarlardan biri durumunda. Sadece Avrupa'da değil, ziyaretçi açısından Avrupa'da en büyük fuar niteliğinde. Tabii bunlar da bizi motive ediyor. Yani biz bu kadar hızlı bir yükseliş beklemiyorduk. Ama güzel bir ivme yakaladık. Tabii burada önemli olan bizim hem katılımcılarımız, onların niteliği hem de gelen ziyaretçi kitlesi, alım heyetleri. Bu konuda da maksimum seviyede çalışıyoruz. Nitelikli firmalarımızı, markalarımızı Türkiye'ye getirmek, burada ağırlamak, onları üretici firmalarımızla bir araya getirmek konusunda çok emek sarf ediyoruz ve bunların da neticesini aldığımızı görüyoruz.
Peki son olarak 25.000 ziyaretçi beklediğinizi belirttiniz. Bu ziyaretçilerden ne kadar yabancı ziyaretçi ve odaklandığınız pazarlar var mı?
Evet, yabancı ziyaretçi olarak bizim hedefimiz en azından %40'lar civarında olması. Daha orta ve uzun vade hedefimiz de zaten %50'leri geçmesi yönünde. Tabii bir taraftan Türkiye'nin de kendi iç piyasası da çok büyük. Onu da göz ardı etmemek lazım. Büyük bir iç piyasa var. Aslında onun için de fuarı ben önemsiyorum. Her ne kadar ihracat birinci önceliğimiz olsa da iç piyasamızda burada ihmal etmememiz gerekiyor.